Kusura bakma uyurken öyle...
Lütfen bunun için bir daha özür dileme. Asla dileme. Uyanınca anladım neden bu kadar huzurlu uyuduğumu. Çünkü sen yanımdaydın. Tenin tenime değdi.
Ne gülüyorsun Miran, komik mi?
Acıktın mı? Gel gidip bir şeyler yiyelim. Yolda gelirken bir yer görmüştüm. Serpme kahvaltı yazıyordu. Uyar mı?
Hasbinallah. Günaydın.
Günaydın. Hadi kahvaltıya gel.
Ee, yok biz zaten çok zahmet verdik size.
Vallahi hiç gerek yok. Biz şimdi merkeze inip yeriz bir şeyler.
Duydun değil mi Allah'ım? Merkezde yiyeceklermiş. Siz benim evimin betini bereketini kaçırmaya mı geldiniz? Hadi kahvaltıya bak, çay soğuyacak.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Vallahi çok teşekkürler.
Rica ederim. Hadi aç şunları. Alın çatallarınızı alın. Bu keratalar sizi uyutmadı değil mi? Hadi al çayını al, soğutma.
Sağ olun.
Bak ekmeğinizi bölün.
Gabriel Usta mı?
He babamdır. E, ama sabahları biraz huysuz olur. Siz şimdi burada bekleyin. Ben bir bakayım, sesinden anladım bir sıkıntı var. Geldim baba.
Bir şey mi oldu acaba?
Rahatsızlanmıştır belki. Yaşlı adam ne de olsa. Bu kadar bekledik. Birkaç dakika daha bekleriz.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.